Bir şey yapmaz, gel. Gel gel. Gel. Gel, onlar ısırmaz ki. Onlar sürü gazı onlar. Onlar ısırmaz. Bunlar sürü gazı bunlar.
Eniştem at onları eniştem.
<laughs>
Sen de gazın var diye hava atıyorsun böyle.
Ha, şuna bak. Gel. Gel oğlum. Gel. Evlat gel.
Ne kadar güzeller ama.
Ama şeyi koruyorlar bak. Ata yadigarı şehir koruyorlar bak sığınakları. Bunlar Balkan Harbi'nde yapılan sığınak. Bak şuralardan şey atma yeri Cansel.
Hı.
Mevzilerden bir şey at.
Yuvarlak yerlerden mi?
Top tüfek atma şeydir he. Burası ne acayip yer ya burası.
Hiç girmedik hadi.
Bak şöyle gel, siperlerin kanalından bir izleyelim. Baksana kalınlığına. Kaçmış? 1942 diyor bak burada.
Ama
12. ayın 17'si 1942.
nerede yazıyor?
İkinci Balkan Savaşı'nda yapılmış bunlar. Balkan Savaşı'nda yapılmış ama
Erdal buradan bir şey çıkmasın ha.
bak ne çıkacak ya? Gazlar var demek ki.
Oralarda kuyular var, dikkat et.
Bunlar işte siperlikler.
Hı?
Bunlar işte tünelin bir başka şeyi işte.
Otantik resmen ya.
Şunlar bak, şunlar koridorlar bak böyle.
Şurada ne var Erdal? Ay derin bir şey var orada.
Kuyu gibi bir şey var orada.
Hii, sakın.
Buradan demek bu kapı.
Bak Erdal bak.
Ay şuraya bir cam bir şey yapmışlar. Şu demirin kalınlığına bak.
Nasıl yapmışlar değil mi?
Şu demirin kalınlığına bak. Buradan işte buradan şey güzel.
Ay anasını. Buradan şey Vay be.
Mevzi daha. Mevzi işte burası.
Aslında bak bu da çok şey değil mi? Bak tavana bak tavana.
Burası mevzi. Ray demirlerine bak koymuşlar tavana.
Senelerin şeyleri değil mi? Erdal bak. Belki de bunun yeraltısı da var ha.
1942'den bahsediyor. Dur şimdi.
Erdal'cığım şuraya bir bismillah.
Hesapla. 60 sene.
Erdal buradan bir şey çıkmaz değil mi?
60-80 küsür sene.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Işığını yaksana Erdal.
Ya nasıl yakayım ışığını, dur.
Korkuyorum ama ha. Allah la ilahe illallah.
Sen de girme canım, Allah Allah.
Korkuyorum ama bak bir şey çıkarsa çok korkuyorum.
Dön o zaman, dön. Geri dön.
Aa bak Erdal burada koridor var.
He.
Gel gel bakalım mı?
Işığı aç.
Işık dur.
Işığı aç.
Bir dakika.
Anam bunda nasıl zikzak var bunda?
Dur dur, git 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 git.
Işığı aç ki kamera çekin de.
Tamam. Tamam. Gel bismillahirrahmanirrahim hadi.
Ver.
<laughs> Gel. Git git git.
Lan ne ayı çıkarsa buradan ne olacak?
Ay sus, euzubillahimineşşeytanirracim.
Ulan buradan, ha, buradan esas şey yerler burası.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha dur. Bekle. Ne? Gir gir aşkım gir gir gir.
Mevziler bak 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 bak. Gel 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 bak mevziler.
Bismillah, tü bismillah. Ne var orada?
Mevzileri görüyor musun? Bak bunlardan hep Şey yerler bak bunlar.
Ha. Bak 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 bak.
Buradan da silahla namlu çıkarıp bak.
Allah Allah. Ay kim bilir kaç kişi durdu.
Bak onların yerleri bak bunlar.
Erdal'cığım baksana. Silahları koyduğu yere bak.
Lan dur aşağı çukura girmeyelim. Dur çukur.
Yavrum girme girme aman düşersin. Bak örümcek ağı var.
Şurada da bir. Dur yavrum şu bir çekekleme beni dur.
Dur düşeceksin, gitme oralara.
Burada ne var?
Gitme.
Bu nasıl bir şey lan burası? Boru yerleri var filan.
Valla boru niye var? Şurada bak baca yeri var gibi.
Ben ne bileyim.
Soba mı kurmuşlar acaba?
Hava dönmesi için yapmışlar onu. Orayı hava dönmesi için yapmışlar.
Allah Allah.
Şunlar da acayip mazgallar böyle. Buradan
Ama nasıl görüyorlar Erdal buradan? Ama baksana çok eğik.
izleniyor demek. Kaç metre kalınlığı var betonun ya.
Hı?
Bak sana içeriye kurşun gelmesin diye kaç tane yer dönmüşler görüyor musun?
Hı. Gerçekten.
Kaç yerden dönmüşler.
Erdal'cığım bunlar ne ama bu şey yerleri var buralarda. Büyük büyük.
Ha.
Değil mi?
Tabii. Şu demirin devasalını yine hayrete içine bakayım. Of ulan bunu nasıl yapmışlar ya?
Peki Erdal'cığım bunlar ne ya?
Ben de bunu anlamadım. Aşağıda bir şeyler daha var.
Bak bak aşkım bak bak. Erdal şuraya bak.
Aşağısı boşluk var aşağıda. Ben ne bileyim buralardan ne yapılıyormuş anlamadım ki.
Bunun yerin altına işlemişler bunlar. Değil mi?
Bunlar sığınak işte ya. Sığınak, bunlar sığınak.
Silah deposu orası.
Olabilir. Aşağısı da şurası bak.
Çok derin orası evi.
Kapalı.
Hı? Bak.
Sen şu telefonu al kapat. Şurada da mevzinin öbür tarafı.
Aynı değil mi Erdal?
Orada da mevzinin ama çok büyükler ya.
Bak küçük gibi gözüküyor ama
Tabii içine girince devasa.
bak orada da aynı öyle koridor var değil mi? Tamam girme artık girme.
Tabii tabii aynı aynı.
Tamam.
Ya hadi bakalım bu kadar yeter. Bak demir kapı var, şey var burada.